Esselamu Aleyküm sayın seyirciler, Türkistan Haber Bültenimize hoş geldiniz. Ben Muhammed Ali. Bültenimizde Doğu Türkistan ve dünya gündemindeki önemli başlıkları işleyeceğiz. Dikkatiniz ekranlarımızda olsun. Çin, TAYLAND'DAKİ Uygurları geri götürmekte ısrarcı. Çin rejiminin TAYLAND'DAKİ Uygurların Çin'e geri iadesi için çalıştıkları ortaya çıktı ve uluslararası insan hakları grupları Taylandlı yetkililere sekiz yıldır Tayland'da tutuklu bulunan elliden fazla Uygur'u Çin'e iade etmemeleri çağrısında bulundu. Amerika'nın Sesi V V O'ya göre iki bin on dörtten beri Çin zulmünden kaçarak çıktığı yolculukları sırasında Tayland'da tutuklanan Uygur Türklerinden elli tanesi hala Tayland Göç İdaresi tarafından gözaltında tutuluyor. Tayland Sivil Haklar Vakfı öncülüğündeki çok sayıda insan hakları grubu on beş Haziran'da Tayland Parlamentosu'nun alt komitesine bir dilekçe sunarak parlamentoyu suçsuz yere yıllardır alıkonulan ve Çin'e geri iadesi istenen Uygurların verilmemesi için gerekli adımların atılmasını talep etti. Vakıf Başkanı, yapılacak ilk iş TAYLAND'da gözaltında olan Uygurların güvenliğini sağlamak, onlar Çin'e iade edilmemeliler, bizim parlamentoya ilettiğimiz en önemli mesajımız budur dedi. Başkanın aktardığına göre insan hakları grupları geçen yıl sonunda Tayland hükümetindeki Uygurlara sempati duyan bir yetkilinin Çin'in Uygurları geri götürmek için ısrarcı olduğunu, sürekli bu yönde hükümeti ayartmaya çalıştığını açığa çıkardı. Konu hakkında Çin Dışişleri Bakanlığı veya Bangkok'taki Çin Büyükelçiliği henüz herhangi bir açıklama yapmadığı gibi V V O muhabirlerinin sorularına da yanıt vermedi. İnsan Hakları İzleme Örgütü Tayland Bürosu kıdemli araştırmacısı Sunai Phasuk, İnsan Hakları İzleme Örgütü'nün uzun yıllardır Çinli yetkililerin Uygurlara yönelik ciddi insan hakları ihlallerini ispatlayan kanıtlar topladığını ve Çin rejiminin Doğu Türkistan'ı büyük ölçüde bir toplama kampına çevirdiğini vurguladı. Phasuk, iki bin on beş yılındaki olayların tekrar etmesinden endişe duyduğunu ve Tayland hükümetinin daha önceki eylemlerinin tekrarlanmayacağına dair net bir garanti vermediğini, bu nedenle Tayland'da gözaltına alınan Uygurların hala Çin'e iade edilme riski altında olduğunu sözlerine ekledi. Bilgilere göre insan hakları gruplarının müracaatlarını on beş Haziran'da Temsilciler Meclisi Dış İlişkiler Komitesi adına Muhalefet Partisi Milletvekili Rangsiman Rome teslim alırken kendisinin komitedeki yeri ve parlamento üyesi olarak hükümete baskı oluşturacağını ve Uygurları kurtarma yol haritası çizeceğine ve Çin'e iade edilme riskini ortadan kaldıracağını taahhüt etti.
Rangsiman Rome muhabirlere verdiği röportajda Tayland hükümetinin Uygurları Çin'in eline vermesinden onları bizim idam etmemiz daha iyi olduğunu düşünüyorum ifadesini kullanarak Uygurların Çin'e iadesi durumunda ağır işkence ve katliama maruz kalacağının altını çizdi. Tayland Göç İdaresi'nden yetkililerse Tayland hükümetinin Uygurları Çin'e geri gönderme planının olmadığını, kararı Milli Güvenlik Kurulu ve Dışişleri Bakanlığı başta olmak üzere diğer devlet kurumlarının vereceğini iddia ederek sorumluluktan kaçıyor. Tayland Ulusal Güvenlik Konseyi'nden hiçbir yetkili isim A B D'nin konuyla ilgili açıklama talebine yanıt vermezken, Tayland Dışişleri Bakanlığı Sözcüsü Uygurlar için pratik bir çözüm bulunana kadar Tayland hükümetinin Uygurlarla ilgili mevcut kararı değişmeyeceğini söyledi. Türkiye'nin girişimleriyle Tayland hükümeti Temmuz iki bin on beş yılında çoğu kadın ve çocuk olmak üzere yüz yetmiş üç Uygur'u Türkiye'ye vermişti. Ancak bir hafta sonra çoğunluğu erkek olmak üzere yüz dokuz Uygur'u da Çin rejimine iade etmişti. Olay dünya çapında güçlü protestolara neden oldu. O sırada Türkiye'de yaşayan Uygur vatandaşlar öfkeli kalabalık halinde Tayland konsolosluğunu basarak protesto etmişti. Tayland makamları o sırada Uygurların hepsini geri vermediklerini, Tayland'da elli Uygur'un daha bulunduğunu ve Tayland hükümetince soruşturmaya alındığını açıklamıştı. Tayland hükümeti resmi verileri ve gözaltı merkezlerindeki kaynaklara göre şu anda Tayland'da tutulan Uygurların sayısı elli altı civarında ve acil kurtarılmayı bekliyor. Çin'den G yedi liderlerine insan hakları tepkisi. Çin, Almanya'nın ev sahipliğinde Bavyera eyaletinde düzenlenen G yedi zirvesinin sonuç bildirisinde Hong Kong, Tibet ve Doğu Türkistan konusunda yer verilen uyarılara tepki gösterdi. Dışişleri Bakanlığı Sözcüsü Zhao Lijian yaptığı açıklamada G yedi liderlerinin Çin'i karalamaya çalıştığı ve iç işlerine karıştığını savundu. Sözcü Zhao, Hong Kong, Tibet ve Doğu Türkistan konusunda yapılan uyarıların dünyanın en büyük ekonomilerinin hegemonya arayışını yansıttığını ileri sürerek bu G yedinin eşitlik ve karşılıklı saygı temelinde diyalog ve işbirliğine niyetli olmadığını, soğuk savaş zihniyetine ve ideolojik ön yargılara saplandığını ve grubun çıkarlarına hizmet eden blok politikasını tercih ettiğini gösteriyor dedi. G yedi ülkelerinin insan hakları konusundaki sicilinin mükemmellikten uzak olduğu, bu yüzden başkalarına ders verecek hakları bulunmadığını dile getiren Zhao, ayrıca insan haklarının başka ülkelerin iç işlerine karışmasının aracı haline getirilmesine de karşı olduklarını ifade etti.
G yedi sonuç bildirisinde Çin'deki insan hakları durumunun ciddi endişeye yol açtığı belirtilerek Pekin yönetimini zorla çalıştırma iddialarıyla gündeme gelen Tibet ve Doğu Türkistan'da evrensel insan haklarına ve temel özgürlüklere saygı duymaya davet edilmişti. Bildiride ayrıca Çin'e Hong Kong için Çin-İngiliz ortak bildirisinde belirtilen özerklik ve özgürlük taahhütlerini yerine getirme çağrısı yapılmıştı. G yedinin bu çağrılarına yanıt verircesine Çin Komünist Parti elebaşı Xi Jinping dün Hong Kong'un geri alınışının yirmi beşinci yıl dönümü münasebetiyle Hong Kong'a gitti. Soykırımın suç ortağı Hikvision'a dev yaptırım. Dünyanın en büyük gözetim kamerası üreticisi Hikvision, Çince adıyla Haikang dev yaptırım tehdidiyle karşı karşıya. A B D'de Çin rejim hükümetinin Doğu Türkistan'daki insanlık dışı uygulamalarına destek vermek ve soykırım suçuna ortak olmakla suçlanan dünyaca ünlü gözetim kamerası üreticisi Hikvision'a dev yaptırım uygulanması konusu gündemde. Huawei'ninkinden daha kapsamlı olması planlanan yaptırımlar dünyanın en büyük gözetim kamerası şirketini yerel bir firmaya dönüştürebilir. Çinli şirketin ürünleri yüz doksandan fazla ülkede polis gözetim sistemlerinden bebek monitörlerine kadar her yerde mevcut. Düşük fiyatlarla orta kalitede ürünleri üretebilmesi ve aynı zamanda Çin devletiyle olan bağları sayesinde Hikvision dünyanın en büyük video gözetim ekipmanı üreticisi haline geldi. Ancak Hikvision'un bu denli büyümesine yardımcı olan Çin devlet bağlantısı firmanın sonunu getiren nedenlerden biridir aslında. Firma Çin'in devasa polis gözetim sistemlerinin kurulmasına yardımcı oldu ve tüm tesisatı Doğu Türkistan'daki Müslüman topluma dijital baskı yapacak şekilde uyarlandı. Sonuç olarak A B D hükümeti son üç yılda Hikvision'a çeşitli yaptırımlar uyguladı. Bu yıl A B D Hazine Bakanlığı Hikvision'u genellikle Kuzey Kore veya İran gibi nükleer silah tehdidi bulunan ülkeler için devreye sokulan özel olarak belirlenmiş vatandaşlar ve engellenmiş kişiler S D N listesine eklemeyi planladığı öne sürülüyor. S D N uygulaması dünyanın herhangi bir yerindeki birinin Hikvision'la iş yapmasını yasaklayacak. Bu Çinli Huawei firmasına şu anda uygulanandan çok daha katı bir yaptırım. Bu yasaya uymayan ülkeler ve şirketler aynı listeye eklenme riskiyle karşı karşıya kalacak. Halihazırda kullanımda olan Hikvision marka milyonlarca kameranın bir gecede değiştirilmesini gerektirecek bir durum söz konusu değil. Ancak plana göre bu ürünler gelecekte satılamayacak. Yaptırımın başarılı bir şekilde uygulanabilmesi halinde dünyanın en büyük gözetim şirketi Hikvision'un hızlı bir şekilde yerel bir şirkete dönüşmesi an meselesi.
Hikvision'un küresel ölçekteki imajını en çok zedeleyen ise Çin'in Doğu Türkistan'daki çoğu Uygur olmak üzere Kazak, Kırgız, Özbek Müslümanlara yönelik baskıcı politikalarına bulaşması oldu. Pek çoğu gelişmiş yüz tanımayla donatılmış çok sayıda gözetleme kamerası hükümetin bölge üzerindeki kontrolünü sıkılaştırmak için Doğu Türkistan'daki gözaltı kamplarının içine ve dışına yerleştirilirken Hikvision bu operasyonun büyük bir parçası oldu. Şirketin bölgede gözetimi sağlamak için devletle en az iki yüz yetmiş beş milyon dolarlık sözleşme yaptığı ve Uygur etnik kökeninin fiziksel olarak özelliklerini tespit edebilen yapay zeka kameraları geliştirdiği tespit edildi. Dünyaca ünlü Amerikan merkezli video gözetim ve analiz kuruluşu I P V M, Ocak iki bin yirmi birde Çin'in en büyük gözetim kamerası üreten Hikvision, Dahua ve Yushi gibi Çinli teknoloji şirketinin geliştirdiği gözetim kameralarında bulunan Uygur Türklerini nasıl tanımladığını ve sistemin Uygurları fişlemek için polise nasıl sinyal göndereceğini detaylandıran ve Uygurları tespit etme, izleme özelliği için patentler aldığına dair kapsamlı bir rapor yayımlamıştı. Bültenimizi burada noktalıyoruz. Yarın aynı saatte görüşmek dileğiyle. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.